Motorumuz, biraz kopya çekiyoruz burada. Arora Mojito 12 inç jantlarla geliyor. 12 inç jantlar bize ne gibi fayda sağlar dersek konforlu bir sürüş sağlar bize. Çünkü lastiklerin ebatı ne kadar büyük olursa yerdeki o girinti çıkıntıları hissetmememiz açısından bize o kadar fayda sağlar. Motorun diğer bir özelliği ise çift taraflı da disk freni. Eyvallah ama benim değil. Benim değil. Aydın'ın.
Bu mu almış?
Ha. Diğer bir özellikleri önde disk, arkada disk fren olması. Yine bir üstün tarafı arkada çift amortisör olması. Bizim burada Türkiye'de Çinli malların dışarıda, granaj kısmının dışarıdan gelmesi, motor kısmının dışarıdan gelmesi ama şase kısmının burada yapılıyor olması arkadaki tek amortisör vasıtasıyla o şaselerin kolay yamulmasına sebebiyet vermekte. Zaten birçok insanın bundan dolayı ağzı yanmış durumda. Bu özelliklerle bakıldığı zaman bayağı bir avantajlı motor. Gizli kapaklı bir özelliği daha var. Ne var? Honda Pilot dediğimiz normal Çin motorlarından biraz daha farklı olan bir motorla geliyor. 50 125 özel serilerden yenilen bir motor. Ayrıntılarda baktığımız zaman işte aynadaki boyanın da motorla aynı renkte olması, bu da ayrı bir şey, özellik, güzellik. Önde bir siperliğinin olması ya da varmış gibi olması, tam manasıyla olmasa da en azından görsel bir şölen yaratmış bize. Her açıdan full aydınlatmalara sahip. Normal gündüz farları olsun, ön aydınlatmaları, kullanıcıları olsun, sinyalleri olsun. Ayrıca yeni modamız olan yan aydınlatmalar da, şerit aydınlatmalar da mevcut. Koltuk kısmına gelecek olursak şu bisiklet tarzı bir şoför açısından güzel ayrıntılı bir yer var. Çünkü arkada istenmeyen olaylar yaşanabiliyor fren basma davasında. Burada hafif bir yükseklik var. O en azından bu davayı şey yapıyor. Arkanın geniş olması da ve arka çantada da şöyle sırtlık olması yine motor açısından güzel. Yan şeritlerin burada olduğunu göstermiştik. Yan ayaklık var. Yan ayaklıkta switch var. Yani ayaklık açıkken büyük olasılıkla çalışmayan, kendini koruyan bir önleme de sahip motor. Yaklaşık 9 beygire tekabül eder motor gücü diye tahmin ediyoruz. Ama içinden, ciğerinden ne çıkar Onu Allah bilir. Şu noktada arka artçı içinde ayağını sıkıştırmadan, böyle ayağını bükmeden, eğmeden rahat rahat basabileceği, destek alabileceği ve artçı olmadığı zaman da bir çıkıntı artı bir şey yapmayacak kapanma şeyine sahip. Evet. Şu gördüğünüz torbalık, bu torbalıklar genel itibariyle kırılmaya çok müsait oluyorlar. Fazla gitmiyorlar. Yine ayrılmadan buradan gelirsen. Bunun yine bir kusurlu tarafı herhalde şu ön torpido kısmı. Bunlardan dolayı da çok şikayet alındığı söyleniyor. Kırılmasından ötürü fazla gitmiyormuş herhalde. Bir de şurada iç kısımda USB telefon şarj edebileceğimiz bir noktamız var. Yalnız hani onun çıkışını nasıl alacaksın, nereden çıkartacaksın o belli değil. Buraya telefon girer mi? Zor. Girse içeride oynayacak cıbıl cıbıl. Yani koymuş ama pek bir fonksiyon sağlar mı? O noktada pek bir şey diyemeyeceğiz. Hangi noktaya geleceksem buradan gel. Şu ekrana da bir tanıtalım. Ekrana geçmeden önce şöyle anahtarlarımız mevcut. Gördüğünüz gibi şu anahtarı saymayın. Şu anahtarlar motorla birlikte geliyor. Bu kontak anahtarı. Şu arka bagaj anahtarımız. Bir de şöyle bir anahtarlık sistemimiz var. Motorda alarm yok ama kilitleme sistemi mevcut. Şu şekilde bastığımız zaman motor açılıyor ve çalıştırma kısmına gelebiliyoruz. Hemen fokus fokusta bir ekran açıyor bizi. Mavi kristal bir ekranla baş başa kalıyoruz. Benzin gösterdiğimiz var. Burada odometremiz var. Kaç kilometrede olduğunu gösteriyor. Bir tane dokunuyoruz. Trip metreye gösteriyor. Burada saatin nasıl ayarlandığına dair herhangi bir fikrimiz yok. Koymuşlar. Şuradan ibareden de aracın enjeksiyonla bir araç olduğunu görebiliyoruz. Bu yakıtta bize tasarruf sağlıyor. Hemen kumanda modeline geldiğimiz zaman şu noktada bir kesiciye sahip aracımız. Hemen kesiciye girdi. Elektriği kesti. Gördüğünüz gibi şeyi aldı. Kesiciden açıyoruz. Motor çalışma pozisyonuna geliyor. Marş butonumuz var. Bu yalandan koymuşlar. Hani saatlerde de bir sürü şey gösteriyor da hiçbiri çalışmıyor ya. Bunlar da o şekilde. Şimdi bir tane kornamız var burada. Sağ sol sinyal. Uzunumuz var. Ve diğer pozisyonuna geldiğimiz zaman şu anahtarlığımızın diğer yedek anahtarı. Bu zaten kendinden çalıştırması olmadığı için hani maalesef kendiliğinden çalıştırması olmadığı için şöyle kendi içerisinde de bir anahtarı mevcut. Bir de haricinde bir anahtar var. Bu anahtarın bıçak mı suikast silahı mı belli değil tabii ki.
Bir de motoru çalıştıralım. Bakalım. Fıtı fıtı hemen çalıştı kendisi. Herhangi bir dalgalanması, cartı curtu yok. Ses, kuvvetli bir ses yok. Hafif bir trip sesi var. Normal. Şimdi menzilli bir motor olduğu için çok o noktada şey yapmaya gerek yok. İki kişiye çok uygun. Hazır aydınlatmalarımız yanmışken yan şerit ışıkları ne gibi bir şeye sebebiyet verir derseniz, yandan gelen araçların görme olasılığı daha düşük. Motor aydınlatmaları diğer araç aydınlatmalarına göre daha zayıf kaldığı için yan şerit aydınlatması görünürlük ve de estetiklik bakımından çok güzel. Gördüğünüz gibi tek nokta kayar olmasa da gündüzler ve sinyalleri de gayet cazip. Uzunlar da öyle ben varım mücadelesi vermekte. Aydınlatmaya baktığımız zaman pek böyle göz alıcı bir aydınlatması olduğunu söyleyemeyiz. Şu tarafa doğru tuttuğumuz zaman ışıklara baktığımız zaman gündüz aydınlatmalarımız bu şekilde ama etraf aydınlık. LED'lere baktığım zaman öne bir noktaya güzel veriyor ama bence yine yeterli gibi değil duruyor. Arka tarafa doğru geldiğimizde arka tarafta eski Amerikan arabalarını yaşatan tarzda bir aydınlatma var. Şeritli şeritli led gelmiş. Yine led olan sinyalimiz mevcut. Görünürlük bakımından gayet güzel. Yani bunu kör insan dahi görebilir. Şöyle bir gelelim yine diğer tarafa. Egzoz karşılıyor. Egzozda diğer motorlarda olduğu gibi parlak süslü bir davamız var. Gelelim şu alttan diski de gösterelim. Arkada da disk fren sistemi var. Önde de var CBS sistem. Öne arkaya bastığım zaman önlerde de %30'luk bir oranda baskı şey yapıyor. Arkanın da disk, önünde disk olması bu davayı bir nebze daha sağlıklı kılabilir. Kampanalarda çünkü büyük sıkıntı yaşatıyordu bu olay. Ama disklerde aynı sıkıntıları yaşatacağını düşünmüyorum. Bir de bagaj kapasitelerine bakalım. Bagajlar nedir?
Bak nasıl işlerdi yüzü. O döneri var ya, musluğa koyuyorlar.
Onu görelim. Bagajı açmak için mesela şu an motor kendini kapattı, kilitledi.
Suya koyuyorlar.
2, 3, 4 saniyelik bir şey var. Ondan sonra kilitliyor.
Ben bir yıl çalıştım dönercesinin haberi var mı?
Tekrar
3 günlük döneri yiyorsun şu anda. Adamın videosunu mahvettin.
Tekrar açıyoruz. Bak açtığımız zaman normal şekilde açılabiliyor.
Bir de içeride kolası içiyorsun.
Tekrar kendini kapattı. 200 saniyelik bir şeyden sonra kendini korumaya alıyor. Derinlemesine bir haznesi var. M beden kaskı içerisine alabiliyor yani.
Gelsin o Nihat'ın
M beden kask içerisine sığabiliyor. Rahat bir şekilde kapanabiliyor. Rahat bir şekilde M beden kaskı içine alıyor. Öteki türlü diğer eşyalarınızı da rahat bir şekilde içerisine alabilir pozisyonda. Elde kalmalık bir şeyimiz var. Standart zaten genellerinde hepsinde var. Şuraya hava şeyini koymuşlar. İçeride basınç oluşmasın. Diğer motorlarda bazen onun sıkıntısını yaşıyor insanlar. Hava almayacak şekilde yapılmış kapaklardan ötürü büyük sıkıntılar yaşanıyor. Bagaj kapağı, sele kapağı rahat bir şekilde açılıp kapanabiliyor. Birçok motorda o sıkıntılar yaşandı. Yani gitgide daha iyiye doğru gidiyor yapan firmalar bu işi düzeltiyorlar. Şöyle yine aynı şekilde yandan gelelim. Böyle düz yandan gelelim. Hemen arka bagaj kısmına bakalım. Burada da bir poşetlik yerimiz mevcut. Şöyle baktığımız zaman ufak bir eşyamızı falan içine atabiliriz. Ama kask bakımından içine kask alabilecek gibi bir şey var mı? Ufak bunu alır herhalde ya. Bakalım. Aynen. M beden kaskı bu şekilde koyduğunuz zaman içine alabiliyor. Şu şekilde koyduğunuz zaman da içine alabiliyor. Yani arkada önde M beden kaskı içine alabiliyor. L beden kaska bakıyoruz. Tamam, arkası L beden kaskı alıyor. Ön beden sele altı L bedeni alamıyor ama arka kısım L bedeni alıyor. Ama çok sağlıklı değil. Ya durduğu yerde bir sıkıntı yapmaz da. Hareketli şeyde o git gel hareketlerde belki kilit mekanizmasına zarar verebilir. Çünkü çok açıkta bir kilit mekanizması, çok açıkta. Bazı detaylar vermişler koltuğa. Koltuk kısmında.
Şöyle bazı işlemeler yapılmış. O da motorun rengi ve şekline ayrıyeten bir hava katmış. Senin boyun kaç?
1.63.
Şimdi 1.63 boyunda bir insan, şeyini göstermeyeceğim, yüzünü göstermeyeceğim sen. Ayakları yere nasıl gelecek?
Sehpadan götürmem gerek.
Ona bakalım. Yani 1.63 boylarda da böyle yine idamesi yapılabilen bir motor. Ayak uçlarıyla baktığımız zaman 1.70'lik boya göre alacağımız performans bu şekilde olacak. Kontrolünü sağlarsınız motorun. Şöyle çok uçlarına gelirseniz ayaklarınızın tamamı da gelir ama normal oturma pozisyonunda yine kontrolünü rahat sağlayabileceğiniz bir şeyde oturdum. Bu pozisyonda dizlerin herhangi bir şekilde gidona değmediğini görebiliyoruz. Bu da güzel bir avantaj ama boyunuz uzadıkça o şeyini yitirecektir.